Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün Prenses Miray ile birlikteyiz. Evet, ne yapacağız Prenses Miray?
Ee, şey. Önce bir eve gidelim. Ne yapacağımızı orada planlayalım.
Sen benim üstüme var, ev işareti var, oradan evime ışınla. Ev işareti.
Evet, ona like atıyoruz arkadaşlar. yüz dokuz like olsun. yüz seksen yani yüz seksen atamıyorum.
Sen bana atmıştın ya.
Aa, doğru atmışım. Ee, evet şimdi ışınlanıyoruz buradan. Işınlandık artık.
Miray birazcık te- telefonun sesini kıs.
Işınlanıyoruz.
Heh, normal şöyle ya. Evet. My Melody kedisi su içer.
Evet. E, suyumu alıyorum. Ee,
Su deyince Miray. Evet, şu anda e, çok değişik hareketler yapıyor. Mesela duvarın içine girmeye çalışıyor arkadaşlar şu anda. Ee,
Happy birthday!
arkadaşlar geldim, suyumu aldım. Çok şükür. Evet.
evet. Mu
Sesini kıs. Ee, şimdi evine göz atalım.
muhteşem.
Bakalım kaç puan vereceğiz sana. Evet, buralar böyle. Benim yatak odam nerede? Yatak odam var mı benim?
Yukarıda.
Ee, evet burada böyle bir yatak. Oh, uy, iki tane koymuş.
Sharing food is key to a good relationship.
Instagram is about creating jealousy through a fake life, then measuring said jealousy.
Ee, şu benim.
Bu.
Bu, evet bu.
Tamam bu.
O da senin. Diğeri uzun olan senin. Ee, burada banyo var ama banyonun arkasında bir banyo yok.
Hayır, burası banyo değil. Giyinme odası.
Ha, o giyinme odası. Banyo nerede? Aşağıda değil mi? Burada mutfak.
Banyo. Evet.
Banyona bakalım. En önemlisi banyo. Evet, şuradan atlıyoruz ya. Hak ya bismillah.
Burada da banyo var ama hiç bomboş.
Oy, şura ortası çok iyi arkadaşlar. Ee, dışarıdan sesler de geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlarım dışarıda patates falan sürüyordur. Evet, şimdi evden çıkalım.
Evet, birisi veletçe ab aba diyor.
Velet aba mı? Kim diyor?
Bilmiyorum.
Kim?
Veletçe yani küçük çocuk diyelim.
Evet, şimdi gidelim. Beren gidiyoruz.
Tamam.
Ben kuzeniyim arkadaşlar.
Evet, hatta size de kil, tilki kitimin ismini de göstereyim hatta.
Hatta
Ya şunun adını Şeker Miray koydum ya.
Baksanıza. Ama gerçekten Miray'a benziyor. Arkadaş aynısı değil mi ya? Karakterinin aynısı değil mi? Miray bir yerinde dur. Karakterinin aynısı değil mi ya?
Dur telefonuma bakacağım ben. P K X'de oynuyoruz bir de video çekiyoruz abla. Kestik. Çekiyoruz.
Arkadaşlar baksanıza gözleri masmavi. Bakın e, Miray'ın da gerçekten de gözleri masmavi. Böyle uzaktan bakınca masmavi görünüyor.
Arkadaşlar
Böyle saçları da mavi. Ay mavi diyor. <laughs> Pardon, sorry. <laughs> Saçları da e, gerçekten pembe değil ama oyunda pembe. Bu arada oyun
oyunda da pembe değil. Yani azıcık pembe.
uçlarında da pembelikler var. Arkadaşlar e, elbisesi de pembe bakın. Bunda da pembe var.
Normalde biraz siyah severim ama pembe olduğuma bakmayın siz. Ee, evet. Ee, ben küçüleceğim, sen benim annem olacaksın.
Bak e, Miray'ın arkasından ben sadece görebiliyorum. Siz göremiyorsunuzdur. Miray'ın arkasından böyle küçük küçük minik yıldızlar çıkıyor.
Evet arkadaşlar çıkıyor. Siz e, göremiyorsunuz ama gerçekten çıkıyor. Bunun nasıl yaptım ben de hatır... Allah yanlış yere girdim. Bunu nasıl hatırlamıyorum nasıl yaptım. Şimdi ben küçüleceğim Beren, e, sen benim annem olacaksın, tamam mı?
Bakın arkadaşlar şuradan yandan şeyler çıkıyor.
Benim annem o, beni gel kucağına.
Tamam gel.
Hadi gel git evine götür beni.
Dur bu ev olmasın.
E bu ne olsun?
Ya da bu olsun bu. Bu olsun, gel içeri işte. Bak sana böyle bir şemsiye aldım.
Ne? Ben şimdi kaçmışım orada. Kaçıyorum. Annemden kaçıyorum.
Kaçma.
Bu yaşta maymun görmüş beni.
Neredesin küçük yaramaz?
<laughs> Buradayım. Yakalayamaz ki. Ya ben kayınbabama yemek götür gibi niye yemek diyorum?
Tamam ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Öyle, öyle yemek diyorum ya. <laughs> Mutfağa giyip bütün abur cuburları alacağım da mutfakta niye yatak var? He bu yaş mutfak değilmiş. Mutfak sandım ya.
Arkadaşlar bu kız e, bir yatak odasını, hatta bir tane kurabiyeyi e, bir tane kurabiyeyi küçükken tahta zannetmiş.
O yüzden de e, yatak odasını da heh, mutfak zannediyor.
Gerçekten.
O yüzden ona çok fazla ta- kafayı takmayın. Heh.
Ya ama ya mutfak senin ya. Tamam yatak odası. Hakkında konuştuğumu biliyorum. Her neyse. E, şimdi e, aşağı buzdolabım nerede? Heh, burada. Arayalım burada bir tane bir şey. Bundan arayacağım. Umarım süt geldi. Anne izin vermediğin süt aldım.
Kızım, o benim sütüm.
Aa tamam o zaman.
Diyetteyim.
Ay yemeyeyim dur yemeyeyim. Heh, koydum başka bir şey alayım ben. Ya niye ikide bir süt geliyor anne?
Kızım onu sen içebilirsin. O benim değil.
Heh, bu benim değilmiş. Aa, ay anne sen şimdi çikolatayla yerim. Anne bu çikolata süt ben kaçtım içeceğim bunu.
Kızım, senin çikolata alerjin var.
Alerji mi var kim dedi? He bu şade sütmüş tamam ya şadeymiş.
Ben dok... Ha, tamam. Ne oluyor kızım?
Yok bir şey. Ama ben sade süt içtim. Ay ben niye buradan çıkamıyorum? Ay dur oradan çıkamıyorum beni kucağına al.
Gel şapşik.
Heh, sağ ol anne. Eh, tamam ya bazen öksürük geliyor. Hapış hapış hapış.
Kızım senin yatak odan aşağıda.
Aşağıda mı?
Evet.
Ben orada korkayım. Neyse bir bakayım. Ya Allah.
Ya Allah, bismillah.
Anne ben bu yaşı mı?
Tamam. Evet.
Ne ara yaptın?
Yaptım kızım.
Karşıda Ravu var. Tamam anne ben burada yatayım.
Tamam.
Hayım. Hayım. Dur. Ben şimdi uyumadım. Anneme yalan atıyorum. Şimdi annemi gidip korkutacağım.
Eee, dönüp durma sen de.
Umarım uyuyordur.
Neyse ben de uyuyayım.
Şimdi ben bir kızım.
Şimdi bir de ben bir kızıma bakayım.
Geliyor geliyor uyuyayım. Piş. Piş.
Tilki kiti sen gelme.
Piş.
Kızım horlar mıydı ya, neyse. Sen de niye bu dolap beyaz lan?
Aman boş.
Neyse kızıma sürpriz hazırlayacağım ben de.
Eyvah.
Gidelim. Bakalım. Gidelim gidelim. Efendim. Ay buradan da nasıl duyuyorsam artık.
Şimdi buraya saklanmışım, sen beni görmüyor musun?
Gidip kızıma istediği peti alacağım.
Ee, annem gittiğine göre bütün sütlerimi içebilirim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika, ya bana ya bana gelecekse bunu yapmamalıyım. Ben gerçekten aa, oyun alanım. Ben burada oyun oynayacağım. Ama bu pet için. Üf anne ya. Bana ne oyun alanı yapmadın ki?
Başka bir şeyler yok mu? Aa sen çok tatlıymışsın.
Ah, ah, biri geldi. Eve biri geldi.
Ya sen çok tatlıymışsın. Seni gel alayım.
Anne! Anne!
Gidelim bakalım.
Annem gitarist. Anne. Annem şef. Melek anne. Annem doktor. Annem oyuncu. Annem kuaför. Anne, pera, melek anne. Annem astronot. Annem müzisyen. Annem gitarist. Annem profesör. Annem tasarımcı. Ben senin annenim. Delirdi. Çok şükür gitti. Ben bu işi biliyorum. Eyvah, annem geliyor.
Kızım.
Tapiş. Tapiş. Son anda atlattım. Şu aşağı gelen şuraya. Ay, uyumam lazım. Uyumam lazım. Anne bu kim?
Kızım.
Anne bu kim? Ay, ay.
Kızım. Bak.
Aa! Verecek misin onu bana?
Beş seviye değilsin ki. Kızım bak ne aldım.
Hmm, çok tatlı.
Heh, ben büyüyebiliyorum biliyor musun?
Hmm.
Bak göstereyim ama korkmazsın değil mi?
Korkmam.
Tamam.
Konuşabiliyor. <gasps> Çok güzel. Hadi gel yatalım. Saat.
Kızım hadi gel seni böyle uçurayım.
Oo, çok uykum var.
Çok mu uykun var? Tamam.
Evet hadi gel birlikte yatalım.
Tamam. Ama ben sadece bu dışarıdaki şeyde uyuyabiliyorum.
O, tamam. Ben burada uyutayım, merak etme sen. Ben burada uyumuşum. Piş. Piş. Dur şimdi. Ee, orada kal, oyuncaklar orada yatıyor musun?
Ben ona bakmayı unuttum. Ben ona bakmayı unuttum. Tek bonus unicorn. Uyandın mı? Of ya, uyanmamış. Keşke uyansa. Ama uyanmıştır. Ben yanlış görmüşümdür.
Üstümü de değiştireyim.
Uyandın mı? Uyandın mı? Of, niye uyanmadı hala?
Saçımı şöyle mi yapsam yoksa şöyle mi?
Anne!
Efendim?
Unicorn uyanmıyor.
Kızım uyuyor.
Ben şimdi seni korkutmaya korkutmuşum. Anne, ben yatak odasındayım.
Tamam.
Uyuyorum.
Tamam. Ne giysem acaba?
Bu. Burada değil. Nerede bu? Burada değil. Umarım bir yerde değil. Burada değil. Burada da yok. Burada.
Altıma ne giyeyim?
Burada da yok ya. Nerede bu?
Bunu giyeyim.
Orada mı? Mutfakta mı? Yatak odasında mı? Burada. Bu.
Ay kızım ne yapıyorsun?
Neyse ben gideyim.
Üstüme giyiniyordum.
Neyse. Ben iki dakika kucağına alsana. Tekrar aynı yere girdim.
Ayakkabılarımı da giyeyim. Hmm.
Anne A V M'ye gidecekmiş.
Gideceğiz. Kahvaltımızı yapalım.
Ama sen beni önce buradan çıkarman lazım.
Tamam. Gel bakalım.
Unicorn, unicorn. Anne ben Anne ben de üstümü değiştireceğim.
Unicorn da bizimle gelecek. Onun için dinleniyor.
Ben hemen e, odama gidip üstümü değiştireceğim.
Tamam.
Ya hak, buradan atlamayı çok seviyorum. Dolabımdan. Ee, ay yanlış yere giydim yanlışlıkla. Hah, buradan. Üstümü değiştireceğim.
Şöyle dondurma da koyayım kızıma. Pasta da koyayım.
Hamburger.
Bunu.
Kızım hadi en sevdiğin yemekleri yaptım.
Ay. Ne giyeceğime karar veremedim anneciğim. Oha altmış beş tane şey. Neyse. Türkiye yok mu burada acaba?
Kızım hadi yemek soğuyacak.
Çocuğumdan öyle diyeyim. Hmm. Hmm, bunu giyeceğim. Altıma. Hmm, altıma.
Olsun bence.
Bunu giyeceğim. Bu kıyafeti kaydet. Şaşırın. Hazırım ben.
Hadi gel.
Ay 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 bu ne bu ne bu ne? Ay iğrenç. Hadi hadi çabuk. Oğlum bu ne bu kadar iğrenç?
Şarkıya başlayalım.
İğrenç bir şey.
Kızım hadi.
Bir dakika anneciğim. Uf çok acıktım ya. Uf gelin bari.
Kızım bak bekliyorum seni. Bak direğin üstünde duruyorum korkulukların.
Geldim. Üstüm nasıl olmuş?
Aa çok güzel. Hadi gel yeme.
Hayır orası...
Ee, neyse. Kızım gel, senin sandalyen burada.
Nerede? Orada mı? Tamam dur geldim. Oturdum. Tadı da harikaymış.
Evet ya. Hadi gel.
Hadi gel gidelim. Unicorn, unicorn nerede?
Unicorn hadi uyan. Te- tamam. Oha. Minicik kaldı lan bu. Dur seni büyüteyim neyim.
Ama beni de kucağına al anne.
Gel bakalım.
Aa, ne yaptı bu? Şimdi tekrar alabilirsin.
Aha.
Ay anne gitti. Ne yapacağım ben?
Beşinci seviye oldum. Hadi gel kızım atla.
Anne artık bana şey e, verebilir misin? Pet.
Tamam kızım, bu da sürpriz olsun sana.
Anne buradan niye geçiyoruz biz? Ne? A V M nerede ki? Anne bir tane oyun varmış, ona gidelim.
Gel kızım dur şimdi. Ee, ben ayarlayacağım.
Duruş kaç bela.
Kızım geliyor musun?
Geliyorum bak. Gelebilirsem. Heh, geldim.
Ha gel.
Geldim anne, geldim geldim.
Gel bakalım.
Aa, A V M'ye bak. Geçelim mi buradan?
Geç kızım. Kızım ilk önce hangi yerden gitmek istersin? Sinema mı, kuaför mü yoksa yiyecek yeri mi?
<laughs> Buradan, buradan, buradan. Aa, kuaföre gitmek istemem. Bu yaşı ne yaşı?
Oyun parkı.
Ya burada sadece yüzüyorum ben, bir şey yapmıyorum ki.
Gel kızım gel. Bak burası oyun parkı.
Oyun parkı. Kaydırak. Ee, yup. Oh, çok hızlı bu. Oradan, oradan gideceğim, oradan gideceğim. Parkur.
Kızım neredesin?
Buradayım anne, karşıdayım. Aa, öldüm.
Kızım.
Lava bastım ama.
Kızım hadi gel.
Neredesin? Seni gördüm. Anne bana pet alacak mısın?
Alacağım kızım gel. Ama ilk önce bir hamburger yiyelim, ne dersin?
Olur.
Otur şuraya. Ben hemen sipariş edeceğim. Kızım ne istiyorsun? Patates, hamburger, ee, tavuk.
Patates hamburger.
Tamam, bir tane, iki tane patates hamburger. Birazdan gelecek kızım. Ben Kızım tuvalete gidiyorum ben. Gelecek mi?
Zaten.
Gel.
Ee, arkadaşlar. Aa, Melis beni kucağına almak istiyor. Aa, hayır, istemem. Benim annem var. Tuvalet. <laughs> <laughs>
Bakmayın lan. Neyse.
Ben de geldim. <laughs>
Kızım.
Hmm.
Tamam şimdi sen yap.
Şiş. Yaptım.
Sifonunu çekelim.
Hadi şimdi bana sürprizini yap. Artık beklemekten yoruldum. Başlayalım.
Tamam gel bakalım. Gidiyoruz. Aa, zor olduk.
Öldüm. Hadi neyse burada ver işte anneciğim.
Oo, sineklere bak.
Evet çok fazla.
Hay senin ben.
Melisa yüzünden oldu. Öyle yazıyordu ya.
Hmm. Gidelim bakalım. Direkt hemen şuradan atlayalım ve gidelim.
Burada mı vereceksin?
Evet.
Ama bende sadece köpek var. Hı.
Hayır mı?
Hı hı. Bir dakika. Sanki benim çok şeyim varmış gibi.
Bu olur mu?
Hmm.
Panda.
Bir dakika. Evet mi hayır mı? Kaldım.
Kaldın mı? Kararsız mısın?
Bir tane seçenek daha sun e, ona göre. Yani iki üç tane.
Tamam. Sonra bunu verebilirim.
Az ön az önceki ş- dur yani. Şunu onayladım ben. Bunu.
Bu. Al.
Kabul et. <laughs>
Al bakalım.
Anne çok teşekkür ederim. Hemen bunu almam lazım. Bunu hemen süsleyeceğim.
Süsle bakalım.
Sadece şey koymak istedim.
Çok tatlı değil mi?
Dur ya, ben büyüyeceğim.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun.
Neyse.
Eğer video sevdiyseniz abone olup like attıysanız.
Olun ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Evet, bay bay.